Merhaba, bu videoda sizlere DIgSILENT PowerFactory'de bir şebekenin nasıl modellenebileceğini göstereceğim. Dosya, Yeni Proje kısmından yeni proje oluşturulur ve proje adlandırılır. Oluşturulan projelerde en az bir adet şebeke bulunması gerekir. Şebeke ismi girilir. Proje sayfası oluştuktan sonra projeye genel bakış penceresinde aktif olan çalışma dosyaları ve şebekeler görüntülenebilir. Çizim araçları penceresinde şebeke ekipmanları sembol görünümü veya ekipman etiketleri ile beraber görüntülenebilir. Bara objesi seçilerek çizim alanına yerleştirilir ve seçim ekranı devam ederken seçili ekipman çizim alanına istenildiği kadar yerleştirilebilir. Bara objesine çift tıklanarak düzenleme ekranı açılır ve bara isimleri girilir. Çizim araçlarından nokta terminal seçilerek diyagrama eklenir. Seçimlerden çıkmak için mouse'a sağ tıklanır veya Escape'e basılır. Çizim araçlarından hat seçilerek iki bara arasında bağlantı sağlanır. Hatta çift tıklanarak hattın düzenleme ekranına girilir ve hat isimlendirilir. Çift sargılı transformatör seçilerek bara ile nokta terminal arasına bağlanır. Transformatöre çift tıklanarak isim verilir. Baraya tıklanarak uç noktalarındaki mavi kutucuklardan uzunluğu ayarlanabilir. Genel yük seçilerek baralara yük objeleri bağlanır.
Yüklere çift tıklanarak adlandırılır. Senkron makine seçilerek nokta terminale bağlanır. Senkron makineye çift tıklanarak adlandırılır. Baralara çift tıklanarak gerilimleri kontrol edilir. Nokta terminale tıklanarak adlandırılır ve gerilimi ayarlanır. Yüklere tıklanır ve yük akışı kısmından giriş modu seçilerek aktif güç ve güç faktörü değerleri girilir. Diğer yük için de ayarlar yapılır. Hatta tıklanarak temel veriler kısmından hat tipi eklenir. DIgSILENT kütüphanesinde her ekipman için ekipman tipleri bulunur. Hat için gerilim seviyesine uygun hat tipi seçilir ve hat uzunluğu girilir. Diğer hat için de hat tipi seçilir ve hat uzunluğu girilir. Senkron makine için DIgSILENT Genel Kütüphane'den uygun tip seçilir.
Daha sonra yük akışı kısmından lokal kontrolcü ayarlanır. Ardından aktif güç ve gerilim değerleri girilir. Veri yöneticisine tıklanır. DIgSILENT kütüphanesindeki ekipman tiplerinden uygun trafo tipi kopyalanarak proje klasörünün içindeki ekipman tipi kütüphanesi içine yapıştırılır. Transformatör tipine tıklanarak yeniden adlandırılır ve transformatör tip parametreleri düzenlenir. Böylece projeye özel transformatör tipleri oluşturulabilir. Transformatöre tıklanarak bu proje için oluşturulan transformatör tipi proje kütüphanesinden seçilir. Şebeke veri değerlendirmesine tıklanarak girdi parametrelerinin uyumluluğu kontrol edilebilir. Verilerin tutarsız olup olmadığı kontrol edildikten sonra bilgilendirme sonuç penceresinde gösterilir. Tekrar şebeke veri değerlendirmesine tıklanarak topolojiye göre veri kontrolü yapılabilir. Renklendirme kısa yoluna tıklanarak şebeke ekipmanları farklı opsiyonlara göre renklendirilebilir. Gerilim seviyelerine göre renklendirme seçilir.
Renk ayarlarına tıklanarak renkler isteğe bağlı olarak düzenlenebilir. Şebeke ekipmanlarının etiketleri topluca düzenlenebilir. Bunun için katmanlar kısa yolundan etiketler seçilerek katmanı düzenleye girilir. Metin kutusu bölümünden etiketlerin fontu değiştirilebilir. Etiketin genişliği otomatik olarak ayarlanabilir. Diyagramdaki ekipmanların konumu tutup çekilerek düzenlenebilir. Kontrol A kısa yolu ile şebeke ekipmanlarının tamamı seçilebilir.